Mudurnu Köy Pazarındayım. Bugün hafta sonu. Ablalarım ürettiklerini sabahtan toplamışlar ve şu anda satış zamanı. Hayırlı işler kızlar, hayırlı işler. Ay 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 ne tatlısınız Allah'ım. Ailece herkes burada. Anne selamünaleyküm.
Aleykümselam yavrum.
Kolay gelsin.
Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk.
Sabah geldin.
Nasılsınız?
İyi, sizler de iyisiniz.
Ben de iyiyim. Satış mı var aşkım?
Evet.
Oh oh, yoğurt mu satıyoruz? Bu ne yoğurdu anne?
İnek yoğurdu.
İnek yoğurdu.
Evet.
Süzme mi bu?
Süzme.
Ha, sen mi yaptın?
Ben yaptım yavrum. 40 seneden fazla pazarcılık yaparım ben burada.
Ay seni yerim ya. Abi sen mi alıyorsun?
Evet efendim.
Gel abi gel. Niye bu teyzeden alıyorsun?
Bu teyze benim anamdır o. Tabii.
Ya gerçek annen mi?
Hayır ama anam gibi aynen.
Ha anan gibi.
Tabii tabii tabii.
Buralı mısın?
Buralıyım efendim.
Ha, anne sen nerelisin? Gel gel yanıma iki sohbet edelim. Bak müşteri duruyor burada, kaçmıyor.
Ben de buralı sayılırım. Evet. Tamam yavrum tamam. Biz de kaçmayız biz de.
Adı ne?
Hatice.
Hatice anne, annem gibi diyor abi.
Bak hele yani önceden biliriz, çocukluktan biliriz yavrum.
Ha, burada herkes herkes tanır mı?
Evet, annesi pazarcılık yaptı bizimle.
Annesi pazarcılık yaptı ha.
Evet.
Peki abi senin adın ne?
Hüseyin.
Hüseyin abi. Peki hanımın nerede? Alışverişte sen teksin.
Hanım gelmedi daha evde.
Ha, niye gelmedi?
Gelir o da gelir biraz da.
Azıcık sonra
Ha, ayrı ayrı geliyorsunuz.
Ayrı ayrı gelmeyiz. Ben kendim geldim pazara alıp gidiyorum.
Ha, kendi kendine gezmeye geldin aslında.
Evet efendim.
Ha, canı yoğurt istedi, bir yoğurt alayım dedi.
Evet, evet efendim. Yoğurt yapmışsa yoğurt aldım.
Peki başka ne eksik evde?
Eksik olan hepsini alır. Hanım geri alır.
Ha, hanım alacak.
Tabii.
Sen niye yoğurt alıyorsun abi?
Ben yoğurdu sevdim, ben alıyorum.
<laughs> Yoğurt faydalı desene, değil mi?
her
<laughs>
Teşekkür ederim.
şeye faydalı.
Kemik erimesine önemli. Hüseyin abinin biz yoğurdunu verelim, bekletmeyelim. Gönderelim anne. Kaç kilo aldın?
1 kilo aldım abla.
1 kilo kaç para anne?
40 lira.
40 lira mı?
40 lira yavrum.
Ha, tamam. Ver abi paramızı.
Paramız yok.
Paran yok mu? Olsun, itibarım var abi.
Teşekkür ederim.
<laughs> O kadar. Evet Hatice anne.
Efendim.
Paralar nerede? Ha, cüzdanda.
Paralar burada yavrum. Evet.
Bugün hasılat nasıl, iyi mi? Satış var mı?
Var.
Çok şükür.
Zaten bizim müşterilerimiz biz yolda bir gireriz.
He.
Buraya Mudurnu pazarına dağda dağda çıkarız, buraya geliriz. Eksiğini de burada satarız, evet.
Yo. Peki anne sen kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
40 seneyi geçmiştir.
40 seneyi geçti mi?
Geçti, evet.
Oo, peki amca nerede?
Geçti. Amca azıcık rahatsız yatıyor. Heh.
Ha, sen ona bakıyorsun ha?
Ona da bakıyoruz. İşte böyle mesela öremizde yapıyoruz.
Peki çocuklar? Bu hanımlar çocukların mı?
Gelinim var yanımda. O gelinimin ablasının gelini.
Ha, siz burada hep birlikte çalışıyorsunuz.
Heh. Evet. Heh. Biz ikimiz burada dururuz.
Bu tezgah sizin mi?
Evet.
Ha, gelinler nerede?
Gelinimiz evde çocuğum. Biz pazara geliyoruz burada satmaya.
Onlar evde oturuyor. Sen niye çalışıyorsun hayatım?
Evet. Yavrum beni çok tanıyan var. Gelini tanımıyorlar bu kadar.
Ha,
Onu Allah'ın pazarına gidiyor, evet. Tamam mı?
şimdi anladım.
Heh.
Herkes seni tanıyor.
Evet.
Bu işin ticareti sende dönüyor.
Evet.
Gelin gelse satamaz.
Gelin Allah'ına gidiyor.
Nereye gidiyor?
Allah'ın pazarına gidiyor o da.
Ha, o da gidiyor çalışmaya.
Evet. He.
Ha, bu pazarda seni tanıyorlar, o pazarda onu tanıyorlar.
Evet, evet.
Herkesin müşterisi var tabii, yapacak bir şey yok.
Evet, he.
Ah canım annem.
Aynı mesela bizi tanıyanlar tabii her yerden mesela şeyimizi satıyoruz biz ürünümüzü. Şimdi ben 6 kilo. He.
Peki günde kaç kilo yoğurt peynir satıyorsun anne? Süt.
Yavrum yazın bundan fazla durur.
Hı hı.
Şimdi gene de satarız 40 kilo mesela.
Bu pazara hiç yabancı gelmiyor mu?
Gelir. Gelir de bugün soğuk, azıcık sonra yabancı da alır zaten bizim yabancılara yetmez.
Ha, yabancı da alıyor.
He.
Ha, ancak kendi insanımıza yetiyor desene.
Şimdi yani biz zaten hep tembihlik ediyoruz.
Ha, önceden siparişim var.
Evet.
Oo.
İşte ne diyorum, dağda dağda geldim.
Canım.
Heh.
Anne cildin de çok güzel ya. Nasıl bakıyorsun bu kadar güzel? Baksana hiç kırışıklık yok. Yaşın kaç?
Yavrum tabii ben zayıfladım.
Zayıfladın mı?
76.
76 maşallah maşallah. Vallahi ne sürüyorsun yüzüne?
Hiç sürmem. Hiçbir şey.
Hiçbir şey.
Hayır. Hiçbir şey bilmem.
Baksana.
Şu yaşıma geldim de.
Abdest alıp namaz kılıyorsun değil mi?
Kılarım. Evet.
Onun nuru.
Abdestimle geldim bak tabii ben buraya.
Ya işte onun nuru.
Heh.
Gel seni öpeyim.
Evet.
Oh oh ben gidiyorum.
İşte hep senin gibi gelinler alır, kızlar alır böyle bizim şeyimizi.
Ya onlar yapamıyorlar da ondan.
Ne? Onlar buradan değil. Bugün nereydi o? İşte onun babası geldi artık. 6-7 kilo yağ aldı.
Ha 7 kilo yağ oldu.
Dün telefon ettiler, evet.
Sen her gün peynir yoğurt yapıyor musun?
Evet.
Her gün.
Her gün yapar.
Her gün yapıp nasıl satıyorsun peki? Her gün pazara gidiyor musun?
İşte Allah'ına gideriz haftada bir gün.
Ha.
Haftada bir gün buraya geliriz anca denk geliyor.
Burada adamlar oturuyor, kadınlar çalışıyor o zaman.
Adam ne bilsin çocuğum bunları biz yapıyoruz, satıyoruz işte.
Sen yap o satsın ama hasta diyorsun.
Onlar adamım gelmez zaten.
Gelmez mi?
Ha, adam gelmez.
Ne iş yapıyordu?
Oğlanla gelirim ben. Galericilik yaptı.
Hı.
İşte kendi aramızı yani yapardı.
Sana otur demiyor mu? Yeter artık demiyor mu?
Derim mi? Ben kendim canım isteyerek yapıyorum.
Ya <laughs> ay canım benim ya.
Evet. Ha, işte pazardayız yavrum, ne yapalım?
Vallahi ya. Buradan yolun uzun mu? Köy uzak mı?
Hayır, 15 dakikada varılır.
Ama her gün yolun var değil mi?
Gelsek var.
Her gün var.
Her var, gelsek var.
Nasibini arayana her gün yol var.
Her var, evet. He. He.
Ya.
Şimdi o komşumuzdur Mehmet.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım,
<laughs> Sen çek de duran amcana gösteririz.
Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay.
Gece ben diyor verin. Kız soruna diyor varınca.
Benim de yolum uzun, senin de yolun uzun.
Evet.
Canım.
Neredensiniz çocuğum?
Ben İstanbul'dan geldim anne.
Evet.
Türkiye'nin her yerine gidiyorum.
Biliyorum. Bak hele.
Gidiyorum gündüz gece.
Televizyonda seyrediyoruz çocuğum.
Canım bir tanem. Hatice anne ben gidiyorum.
Hadi güle güle.
Yorma kendini artık, yorma. Dinlen biraz.
Verin, yoğurt kuyu verin.
Aşkım yok, yemeyeceğim valla, sağ olasın. Sen sat ekmeğine bak ama dinlen biraz.
Olsun. Dinleniriz. Şimdi oturun akşama kadar dinleniriz zaten.
Eve git, eve git, dinlen. Ayaklarını uzat bir güzel sobanın kenarında sıcak sıcak otur, ne derdin var?
Gideriz, gider. Doğru, sobamız yanıyor yavrum, yakıyoruz, evet.
Evet, evet. Al kocanı da yanına, iki sohbet et, bir çay iç.
Zaten yanımda.
Ha? <laughs> Hani yanında yok?
Ona hep bunlar.
Ya bak, ya gördün mü?
Güldürürler.
Al kocanı yanına, iki sohbet et, çay iç. Daha ne olsun? Çay da şekersiz olsun.
Sağ ol, sağ ol canım ha.
<laughs> Hadi işin rast gelsin annem.
Allah razı olsun, hadi. Sağ ol, ha, dua et.
Kendine iyi bak.
Sen de güzelce git yavrum, gitmek nasip etsin.
Canım bir tanem.
Hadi yavrum, hadi güle güle.
Amin. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hayırlı işler kızlar.
Hayırlı yolculuklar, hadi.
Görüşürüz. Çekim mi var oralarda? Ay sizi yerim. Şarkı söyleyen oynayan yok mu? Mudurnu'nun hanımları güzel oynarlar.
Oynuyorlar, çifte telli oynuyorlar.
Ya hadi pazarda bir eğlence istiyorum o zaman. Hadi gelin gelin. Hadi gelin kızlar.
Yazın gelirsiniz.
Gel gel. Geleceğim anne.
Ha?
Oynamayı biliyor musun?
Ya oynamam.
Bilmiyor musun? Kızlar gel gel.
Ya oynarım ama oynamam ben.
Gel gel.
3 tane düğün
Tin tin tinimini hanım, tin tin tinimini hanım, seni seviyor canım, seni seviyor canım, tin tin tinimini hanım, tin tin tinimini hanım, seni seviyor canım, seni seviyor canım. Allah'ına kurban senin.
Öpüyorum Allah'ım canım benim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.